A faithful and decree where a man will not retreat from the defeat of his fathers.
Bir tane dedim lan kauçuk istedi. Aynen bir tane olacak çünkü üçlü zaten or- ortalar değil mi? Orta yazılar üçlü malzeme istiyor totalde max. Doğru hatırlıyorum değil mi? Aynen üçlü istiyorlar.
Evet.
Maksimum üç tane çıkışları var. Bir tane orta rover yapacağım da arkadaşım.
Haydi bakayım.
Sonra da rover koltuğu yapacağım. Rover.
Her yere girip çıkabilmek için.
Rover koltuğu mu? Ee, ama rover koltuğu bileşik istiyormuş. Hiç bileşik üretmiyoruz biz.
Bileşik üreteyim mi hemen?
Dur dur ben hallediyorum.
Burada hemen çalkalayabilirim bundan.
Şu çalkalıyorum şu an ben hoca. Sen şey yapma. Ya aslında çoğu malzemeyi şu Bahadır'ın büyük şeyi vardı ya, stoklayıcısı.
Sıkıntı yok. Ben şimdi
Bahadır burada mısın?
At yalanını sikimin ananı.
Evet buradayım.
Şu büyük stoklayıcını çalıştırsana artık kanka.
Bunu ayarlıyorum şu anda işte şey yapıyorum. Mazger yapıyorum onu. Yerde değil şey yapıyorum. Heh,
Düz zeminde kaymak nedir ya? Düz zeminde kaydım biraz önce.
ne güzel. Evet.
Şöyle düzene sokalım. Bunları şöyle alalım. Nice. Şu benim orta rover'ı açmadınız değil mi? Evet, teşekkür ederim açmadığınız için. Rover koltuğu bas. Rover koltuğu ihtiyaç dahilinde olup başka gezegenlere giderken de abi sekiz olduk, son iki kişi. beş olduk abim, sekiz olmadık. Siz fake hesaplarla geldiğiniz zaman bana saymıyor. Arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Hani kaçarı yok o işin. Hani sekiz kişi olsaydık burada sekiz kişinin en az üçü dördü chat'e yazardı, bir şey olurdu.
Za- Zaten aynı, aynı I P'den dolayı şey, şey yazmıyor ki. Sayı arttırmıyor zaten.
Şey e, kendini de görebiliyor giren ama <laughs> bende yazmadığı için bilmiyor yani o şey değil.
Hı, aynen.
Ya hak oğlum burada of uçar ölürüm ben burada ya. Hoca bura çok karanlık. Takla atıyorum hoca. Hoca senin yapacağın ki <laughs> deli seveyim. Takla atarak aşağı iniyorum ben. Ya yemin ediyorum otoban A Ş hiç güzel çalışmıyor.
Otoban Ayşe.
Oo, çok güzel olmuş.
Otoban Ayşe. Oha, dikinmişsin hoca burada ya. Dikinmişsin. Düşüş yaptı direkt araç.
Eyvallah. Kısmet. Yavaş yavaş ineceğim.
Hoca yere değmiyorum. Nasıl yavaş ineyim?
<laughs>
Yere değmiyorum. O kadar dikinmişsin ki.
<laughs>
Araç yere değmiyor.
Orası senin problemin aga.
Ya hoca.
Ya üç level drill de yaptım şu anda. Paver'ı da yaptım. Şu an hazır.
Oğlum burada yer çekimi de az ya. Yere değmemek o kadar sıkıntı ki.
Öyle. Ha, yeni araç hazır gibi ya. Merak etme.
Okey. Hoca burada elektrik yetme, yetmezliği yaşanmış. Karbon bitmiş çünkü.
Ha. Ya oraya zaten normalde R T G götürmemiz lazım.
Çinkomuz var mıydı? Etrafa bakmadım ama.
Var var. Çinkolar var. Büyük makinenin arkasında çinko materyaller var.
Ha, grafit.
Bir sürü.
Buradaki karbon bitmiş. Bir tüp karbon getirmişsin de bitmiş o.
Ee, bir tüp daha bakayım var mı buralarda karbon.
Ee, bir tüp karbon get...
Bir tüpe karbon koyup getireyim ben o zaman. Tamam.
Hoca <laughs> götüm havaya kalkıyor, öyle bir düzenek yapmışsın ki. Hı, ben buradan çıkamayacağım ya bence bu araçla. Anladığım şey bu. Ve niyeyse bir tarafa, bir yöne doğru çekiliyorum. Şu an biz bir depo dolusu astroniumu kaybetmek üzeresiniz arkadaşlar. Ben yukarıya gelemezsem.
Bema.
Yapacak bir şey yok.
Okey. Yer çekimi biraz arttı da rahatladım. Ve bu aracın sağa sola çekmelerinin sebebi ne?
O işte yer çekimi olunca bayağı öyle değişik saçma.
Abi çok acayip saçma. Ayaklarım yere değmiyor. Nefesim kesildi. yedi kişiyiz arkadaşlar, az kaldı çekilişe. Hadi birkaç kişiyi daha davet edin. Paylaşın, edin. Başka yayıncıların chatine gidip yazın. Steam Key çekilişi var diye. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
At yalanını sikimin ananı.
Yok öyle bir şey lan.
Okey, enerjim bitmeden çıkmayı başardım. Haydi bakalım. Geldim arkadaşlar. Astronium istiyor musunuz?
Astronomi neydi?
Alüminyum.
Kuars istiyorum. Kuars.
Boğaz mı? Ya şeyden bas çıkart ya.
Topraktan çıkıyor bak.
Bakacağım işte. Öyle yapacağım.
Toprak santrifüjünden çıkart hemen.
Yaptır.
Ben karbon yapıyorum bize.
Hı. Kuars'ta dört tane. Al. Ömrüm yet.
Okey. Yemin ediyorum araçlar ışınlayıcı gibi ha. Rover koltuklarıyla ışınlanabiliriz ha. Bir dakika. Buradan geçemedim. Önümdeki kim?
Koydum ben.
Engel var engel. <laughs>
Bu ne? O araştırma malzemesi mi getirdim?
Araştırma malzemesi gördüm yolda, onu da aldım geldim. Ne olacak yani? Almayayım mı?
Yap. Yap.
Baktım boşta duruyor, alayım dedim.
Bana ışık yanıyorsun. Ha,
Işık mı yanıyor?
benim farımmış. Kendi farımdan.
Benim farımmış. Hoca ne zaman far taktırdın kendine?
Allah varmış işte adamdan. Ah.
Merve'nin haberi var mı bundan?
İyi.
Bundan sonra Merve'ye şey değil mi? Kocası farlı.
Kocası farlı ne ya?
Bunu araştırab-, araştırabiliyoruz mu astroniumu? Değişik bir malzeme ya sonuçta hani.
Araştırılıyor. beş yüz veriyor yanlış hatırlamıyorum. Bakayım. Lan dur. <laughs> Ne oldu buna? Bunu kilitleyelim.
Evet, araştırılıyormuş.
Boş ver ya.
Aynen beş yüz veriyor ve bayağı hızlı veriyor.
İki buçuk dakika değil mi? Ya beş yazıyor ama iki buçuğa düşüyor zaten.
Hmm.
Ya onu da yapardım da şey yapmadım. Hmm, gaz, gazı yapayım dedim. Gerçi gaz var mı bizde? Bak hazır yapmamış.
Ne?
O şeyde de yapabilirim. Astronyumla da yapabilirim. Değil mi?
Yok yok, gazla yapalım abi.
Helyum, hel, helyum var mı? O helyum da beş yüz veriyor.
Helyum. Helyumu ben a- nereden alıp getirsem?
Şeyde Atrox'ta da.
Atrox'tan alıp getireyim.
Ağaca çok var. Çok yavaş doluyor bilgin olsun.
Abi karbon alırsak yanımıza yavaş dolmuyor abi.
<laughs>
Topla topla.
Yanımızda karbon götürürsem ki ama e, karbon depomuz okey.
Evet. Ha bak ben burada fırında yakıyorum
Gördüm.
karbonu. Hmm, Sağda solda da bir sürü vardır belki.
Ay.
Fuller götürürsün istiyorsan da.
Ya bir tane karbon deposu alıp yukarı çıksam
Hmm.
idare eder bence beni. Ne diyorsunuz?
Hmm.
Zaten sekiz tane çıkarsa yetiyor ya.
Bir tane şey e, depo doldurayım geleyim işte. Aslında oradan argon da getireyim. Argonumuz yok ya şu an mesela. Atrox'ta argon var diye hatırlıyorum.
Bak bende grafik var.
Atrox'ta argon yok. Argon nerede var? Glacio'da var. Okey. Glacio'da zaten base var abi. Oraya da karbon götürsem okey. O zaman bana iki tane gaz tüpü yapalım. Bana yapalım deyip de ee, küçük şunda mı yapılıyordu ya? Sıvı ve gaz mıydı? Neydi onun adı?
O orta orta olma, şey olmaz. Olmaz. Şeyde olmaz. Orta yazıcı.
Orta yazıda görmedim.
Allah Allah.
Kaynak, sıvı toprak, gaz kapsülü, cam ve silikon.
Ha gaz.
Ee, camımız burada var. İki tane cam. İki tane de silikon. Silikonu depolamıştım ben büyük, büyük bir arkadaşın içinde. Onu gören oldu mu? Silikon deposu vardı, kaynak tenekesi. Onu gören oldu mu?
Ama ben hiç göremedim mesela.
Silikonu kaynak tenekesini gören yok mu arkadaşlar?
Bu ne? Ha silikon önümde. Gel. Base'im burada.
Okey, geldim.
Koydum.
Çıkışını aktif edelim. Okey. Kaynak tenekelerinden iki tane basayım.
Evet, aldı.
İki tane bundan alayım yanıma. Bir gezegenden argon çekeyim. Bir gezegenden ee, ne onun adı? Helyum çekeyim. Geleyim. Nasıl?
Mis.
Mis. Hmm.
Az önce uzatıcı gördüm. Nereye?
Peki o zaman benim bir tane daha orta kaynak tenekesi basmam lazım. Bir dakika. Orta kaynak tenekesi de bundan basılıyor değil mi?
Ondan onda olmaz.
Aynen.
Hepsi.
Ee, plastik ve cam istiyor o da.
Evet. Bir arzusu, bir isteği olan var mı?
Gaz. <laughs>
Onu getireceğim şimdi, durun. yirmi bir fırlatmalık gücüm var benim. Gidiyorum. Gezegene ineceğim. Koyacağım ve çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Hmm, önce Atrox'a gideyim. Değil mi? Önce Atrox'a gideyim. Ühü. İniş pisti nerede lan? Aa, direkt iniş pistinin dibine geldim. Böyle bir şans olabilir mi ya? Burada bir tane sağ sığınağı bırakmışız. Onu alayım ben. O oksijenatörü bırakmışız, sağ sığınağı değil. Bu arkadaşın içine metan girdi şimdi. Metandan vazgeç. İptal. Nitrojen, sülfür, helyum mu istiyorsunuz?
Helyum ve neydi? Argon. Bu ikisi yok yani, değil mi? Evet.
Tamamdır. Tamamdır. Çalışsın şimdilik. Bu arkadaş dokuz üretiyor. Bu arkadaş dokuz üretiyor. on sekiz, on sekiz buçuk. Bu yirmi istiyor. Tamam. Diğer tarafta biz üretimi neyle yapıyorduk? Orada malzememiz var mıydı? Hatırlamıyorum. Ama önemli de değil. Evet arkadaşlar. Çekilişe katılmak için ünlem raffle yazacaksınız. Chat'e gelir şimdi birazdan o. Ee, Streamlabs'e giriyorum.
One eternity later.
Ünlem Mabik yazınca adam gelsin istediler. Ünlem Mabik yazınca adam, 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 adam Mabik. Komut eklenmiş durumda arkadaşlar. Ünlem Mabik yazmaya başlayabilirsiniz. Evet, oyunumuza geri döndük. <laughs> Adam buna harcadı ya puanını. Değişik. Farklı bir e, kafa, farklı bir mentalite.
Evet, geldik. Glacio'dayız. Glacio'da kaynak topluyoruz. Ne kadar birikmiş? yetmiş beş birikmiş. Yarısı birikmiş. Oley, benim sayemde. Ben kaçıyorum. Bay bay. Görüşürüz kardeşim. Kendine dikkat et Mert'im. Umarım sıkıntısız ve güzel bir hayat yaşarsın. <laughs> Bu arada ben buraya uzatıcı alıp gelsem iyi olurmuş ya. Buradan hemen şey yapabilirdim. Şu bağlantıları kurabilirdim. Neyse. Hayat bize güzel. Hayat herkese güzel. Gündem baş başında yazdığı Aslan Mert vedamızı ediyor. Vedasını ediyor. Hadi bakalım. seksen oldu. seksen şimdilik yeterli deyip alıyorum. Çekiliş devam edecek. İkinci kısmı var çekilişin. Hemen ayrılmayın. Burada üretim tamam. Şuna bir girelim. <clears throat> Atrox'tan alayım malzemeyi, sonra geleyim. Buradan alayım. Glacio Atrox'a iniyorum. Malzememi alıyorum. <clears throat> Sizlere geliyorum canım. Arada bir çekiliş yaptık. on dakika bir kaybolduk. Özlediniz mi beni? Arkadaşlar.
Oo.
Gün çok hızlı akıyor.
Çok seri ak. Ne ara karanlık.
Ne ara kara. Şimdi de gündüz oldu.
Helal bu.
Ya geceyi gündüz, ge-, gündüzü falan ben ayarlıyorum abicim. Ben öyle bir herifim. Gece gündüz. Oğlum. Ben burada bulunmuyorum diye çalışmadı mı bu? Hayda, bu ben burada yokum diye çalışmıyor mu abi bu cihaz?
Çalışması lazım. Mı?
Bence de. Ama niyeyse çalışmamış ve can sıkıyor. Helyum beş toplamış sadece. Üzdü. Bu biraz üzdü. Niye böyle olmuş? Kaynakları tüketmiş ama üretim yapmamış abi. O kadar saçma bir şey olabilir mi?
Karbon falan tüketilmiş ama hiçbir şekilde üretim yapılmamış.
Vallahi.
Aynen. Yani yirmi karbon tüketmiş. Bir de şaka gibi. yirmi karbon tüketip hiçbir şey üretmemesi canımı yaktı. Ve helyum burada çok az abi bas şey olarak, basınç olarak. Diğer tarafa gittiğim zaman şey yapacağım, kontrol check yapacağım. sekiz tane helyum yeter mi ya şimdilik?
Şey, e, kapsül olarak sekiz tane yetiyor.
Kapsül olarak sekiz değil işte yüz altmışta yedi. Şu an yüz altmışta sekiz olunca alacağım geleceğim.
Ha tamam ha. Tamam tamam yetiyor. sekiz olunca.
E yoksa şey yapacağım zaten hani o çıktısını alayım üzerime alayım yani. Okey. Bu devam etsin ya. Umarım devam eder. Devam etmezse patlarım yani durduk yere moralim bozulur. <clears throat> İniş animasyonları çok tatlı ya bazen. Bazen de buglanıyor ya, o kadar sinir bozucu oluyor ki. Mesela burayı seksen bırakmıştık, ne olmuş? yüz beş. Bak mesela bu çalışmış, o çalışmamış. Anlamadım. Evet. Velhasıl kelam bu, <laughs> bu videonun sonuna geldiniz. Ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz, beni mutlu edeceksiniz. Gideceksiniz bir aşağıya bakacaksınız. Beğeneceksiniz. Bak şurada bir tane video var. Ona bir gideceksin. Bakacaksın. Şuradan bir be- abone olacaksın. Bir yorum yap. Bir şey yap. Aşağıda linkler var. O linklere bir bak. Bir dolaş ya şu kanalın içinde. Twitch'e gel canlı yayına. Bak iki yüz on yedi kişi olmuş. on altı tane daha abonemiz var. Hadi. Bekliyorum ben. Sen bir beğen bir şeyler yap. Diğer videoya geç. Tıkla hadi bekliyorum.